Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda vektörlerin gösterimi ile ilgili sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Önce düzlemimizden başlayalım. Koordinat düzlemidir arkadaşlar bu. Bütün vektörlerin şurada ortak çıkış yeri olan nokta orijin noktasıdır ve biliyorsunuz 0'a 0 noktası. Şurası x ekseni, x artı yönü, y ekseni artı yönü, x eksi ve y eksi olmak üzere. Vektörlerin gösterimi arkadaşlar büyük harfle yapılır. A, B, C, D gibi büyük harflerle gösterilir ve üzerinde şöyle bir ok işareti bulunur. A vektöründen başlayalım. 5J diyor arkadaşlar. Önce birim vektör nedir onu tanımlayalım. X ekseni için birim vektör I harfidir. Küçük i harfi. Y ekseni için de birim vektör küçük j harfidir arkadaşlar. Bu durumda A eşittir 5J vektörü arkadaşlar. A vektörü bakıyorsunuz şöyle y artı yönünde, yani y ekseni üzerinde artı istikamette. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4, 5 birim uzunluğunda. Bu durumda arkadaşlar A vektörü için 5J denir. X ekseni üzerinde herhangi bir bileşeni olmadığı için bu durumda herhangi bir i'li ifade yer almaz. Sadece A eşittir 5J demek yeterlidir. Şimdi B'ye bakalım arkadaşlar. B vektörü A vektörünün tersine eksi yönünde ve 3 birim uzunluğunda. Bu durumda arkadaşlar B vektörü için eksi 3J deriz. C'ye bakalım. C vektörü arkadaşlar x ekseni üzerinde eksi istikamette ve de arkadaşlar 2 birim uzunluğunda. Bu durumda arkadaşlar C vektörü için eksi 2i ifadesi olur. Herhangi bir y ekseni üzerinde bir iz düşümü olmadığı için arkadaşlar herhangi bir j ifade olmaz. Eksi 2'yi yazmak yeterlidir. D'ye bakalım. D vektörümüz x ekseni üzerinde artı yönde ve 4 birim uzunluğunda. Bu durumda arkadaşlar sadece 4i yazmak yeterlidir. Y ekseni üzerinde herhangi bir iz düşümü olmadığı için sıfırdır. Dolayısıyla başka bir şey yazılmaz. Şimdi E vektörü için durum biraz farklı. Ne diyor? 3i artı 5j. Bakalım arkadaşlar. Bir vektörün ifadesini çıkarmak için arkadaşlar bittiği yerden şöyle x ekseni ve y eksenine sırasıyla dikme indirilir. Bu dikme indirme işini arkadaşlar iz düşüm çıkarma denir. E vektöründen x eksenine şöyle bir dikme indirdiğimiz zaman arkadaşlar 3 birim uzunluğunda oluyor. Bu durumda E vektörü için 3i, arkasından y eksenine bir dikme indirelim. Bu durumda arkadaşlar E vektörü için y bileşeni 5j olur. Bu durumda 3i artı 5j arkadaşlar bizim E vektörümüzün ifadesidir.
F vektörüne baktığımızda arkadaşlar hem x hem y yönünde yine aynı E vektöründe olduğu gibi bileşenlere sahip. Önce x eksenine bir iz düşüm çıkaralım. Bu durumda F vektörünün x ekseni üzerinde 3 birim bileşeni var. Bu durumda eksi 3i. Çünkü arkadaşlar iz düşümümüz eksi ekseni üzerinde. Eksi 3i. Y'ye düşürdüğümüz arkadaşlar 2 birimlik bir uzunluk çıkıyor karşımıza. Bu durumda da y ekseni için bir iz düşümümüz eksi 2 olur. Bu durumda toparlarsak eksi 3i eksi 2j olur. F vektörü. Son olarak G'ye bakalım arkadaşlar. G vektörümüz şöyle x eksenine bir iz düşüm çıkardığımızda bir birimlik bir uzunluk çıkıyor. Nereye düştü? Eksi tarafa düştü. Bu durumda eksi i diyoruz. Y eksenini düşürdüğümüzde arkadaşlar 4 birimlik bir uzunluk çıkıyor. Artı yöne düştüğü için de 4j çıkıyor. Bu durumda G vektörü için eksi i artı 4j vektörü denir. Vektörler arkadaşlar bu şekilde gösterilir. Gayet kolaydır. Bir sonraki videomuzda vektörlerin bileşenlerini çıkarmayı öğreneceğiz. Görüşmek üzere.